Herkese merhaba. Bugün o sakin ve biraz da hantal görüntüsünün arkasında aslında Afrika'nın en büyük sırlarından birini saklayan bir hayvana, su aygırına yakından bakacağız. Peki size bu devasa otçulun, savananın en korkulan aslanlarından ya da timsahlarından bile daha tehlikeli olduğunu söylesem ne derdiniz? Hadi şöyle başlayalım, size bir soru. Afrika'nın en tehlikeli büyük hayvanı hangisidir? Aklınıza ilk gelen ismi bir anlığına tutun bakalım. Muhtemelen aklınıza bu ikisinden biri geldi değil mi? Ya vahşi doğanın kralı aslan ya da nehirlerin acımasız avcısı timsah. İkisi de çok mantıklı tahminler ama ikisi de yanlış. Evet evet doğru duydunuz. Afrika kıtasında insanlara en çok zarar veren büyük hayvan bu uysal görünümlü otçul devin ta kendisi. Peki ama nasıl olur da böyle bir şey mümkün olur? İşte şimdi bu konunun derinliklerine iniyoruz. İlk durağımız su aygırının fiziksel yapısı. Çünkü bu hayvan gerçekten de adeta yürüyen bir çelişkiler yumağı. Her şey akıl almaz boyutlarıyla başlıyor. Yetişkin bir erkek su aygırı tam dört buçuk tona kadar çıkabiliyor. Yani bu ortalama iki binek otomobilin ağırlığı demek. İnanılmaz. Ama durun, daha da şaşırtıcı bir şey söyleyeyim. Bu devasa ağırlığın neredeyse yarım tonu, yani tam dört yüz elli kilogramı sadece ve sadece kafasına ait. Vücuduna oranla inanılmaz bir rakam bu. Ve o kafa sadece ağır değil, aynı zamanda ölümcül derecede güçlü. Çeneleri öyle bir basınçla kapanıyor ki bir timsahı tek bir ısırıkta ortadan ikiye ayırabilecek bir güçten bahsediyoruz. İşte ilk büyük çelişkimiz de burada başlıyor. Bu kadar ağır bir hayvanın hantal olmasını beklersiniz, değil mi? Ama yanılırsınız. Bir su aygırı karada kısa mesafede saatte kırk sekiz kilometre hıza ulaşabilir. Yani çoğumuzdan çok daha hızlı koşuyorlar. Ve geldik en büyük ironiye. Adı su aygırı olan ve gününün neredeyse tamamını, yani on sekiz saati suda geçiren bu devasa hayvan aslında iyi bir yüzücü değil. Evet, şaka yapmıyorum. Yüzmek yerine nehir tabanında adeta ağır çekimde zıplayarak ya da yürüyerek ilerliyorlar. Peki madem yüzemiyorlar, neden sürekli sudalar? Cevap ciltlerinde gizli. O kadar hassas, o kadar narin bir derileri var ki Afrika'nın yakıcı güneşi altında anında kurur, çatlar ve ciddi yanıklar oluşur. Tabii doğa bu soruna dahiyane bir çözüm bulmuş, vücutları kırmızımsı yağlı bir sıvı salgılıyor. Buna halk arasında kanlı ter dense de kanla hiçbir ilgisi yok. Bu sıvı onlar için hem doğal bir güneş kremi, hem bir nemlendirici, hem de mikroplara karşı bir antibiyotik. Hepsi bir arada. Hatta bu ilginç salgının bir yan etkisi daha var. Anne sütüne karışıp onu pembemsi bir renge boyuyor. Yani evet, su aygırı sütü pembe. Gerçekten de inanılmaz bir hayvan.
Şimdi de bir sonraki çelişkiye geçelim. Yani beslenme alışkanlıklarıyla davranışları arasındaki o inanılmaz uçuruma. Bu devasa ve aşırı tehlikeli hayvanlar aslında birer vejetaryen. Geceleri karaya çıkıp tek seferde kırk kilograma yakın ot yiyorlar. Düşünsenize, bir gecede. Hani o ağızlarının sonuna kadar açtıkları meşhur esneme hareketi var ya, sakın ola ki bunu bir uyuşukluk belirtisi sanmayın. Bu tam tersine çok ciddi bir tehdit gösterisi. O anda yarım metreyi bulabilen devasa köpek dişlerini göstererek aslında sakın yaklaşma diyorlar. Peki tüm bunlar onları neden Afrika'nın en tehlikeli hayvanı yapıyor? Artık biraz da sayılar konuşsun. Ne dersiniz? İşte o çarpıcı rakam karşınızda. Her yıl yaklaşık beş yüz insan su aygırı saldırıları yüzünden hayatını kaybediyor. Bu rakam, kıtadaki diğer tüm büyük vahşi hayvanların neden olduğu ölümlerin toplamından daha fazla. Bu tabloya baktığımızda durum çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Su aygırları, aslan ve timsah gibi çok daha korkutucu bir üne sahip yırtıcıları bu konuda açık ara geride bırakıyor. Su aygırının sürprizleri bitmek bilmiyor. Şimdi de onların evrimsel kökenlerine, yani aile ağacına bir göz atalım. Sıkı durun çünkü yine çok şaşıracaksınız. Hadi bir tahmin yürütün. Adı Yunanca'da nehir atı anlamına geldiğine göre cevabın ne olabileceği hakkında bir fikriniz vardır herhalde. Eğer aklınızdan at ya da belki de domuz geçtiyse yalnız değilsiniz. Çoğu kişi böyle düşünüyor. Ama ikisi de yanlış. Hatta bilimsel olarak yakınından bile geçmiyorlar. Evet, inanılmaz gelebilir ama bu doğru. Genetik kanıtlar su aygırlarının yaşayan en yakın akrabalarının balinalar ve yunuslar olduğunu gösteriyor. Yaklaşık elli beş milyon yıl önce ortak bir atadan ayrılmışlar. Birisi karada kalmış, diğeri okyanuslara dönmüş. Ve son olarak gelin su aygırının günümüzdeki çok ama çok karmaşık rolüne bakalım. Çünkü o aynı anda hem bir ekosistem mühendisi, hem büyük bir tehdit, hem de hayatta kalma mücadelesi veren bir tür. Belki de onların bu karmaşık rolünü en iyi anlatan hikaye, Pablo Escobar'ın meşhur kokain su aygırlarıdır. Escobar'ın Kolombiya'daki çiftliğine getirdiği sadece dört hayvan, onun ölümünden sonra doğaya salındı ve bugün doğal düşmanları olmayan bu yeni ortamda kontrolsüzce üreyerek yerel ekosistemi altüst eden yüzden fazla bireylik bir popülasyona dönüştü. Yani su aygırının mirası işte bu kadar karmaşık. Kendi anavatanı Afrika'da ekosistem için hayati bir rolü oynayan ama aynı zamanda nesli tehlikeye yakın bir tür, fakat bambaşka bir kıtadaysa insan hatası yüzünden istilacı bir tehdit haline gelmiş durumdalar. Öyleyse bu analizin sonunda şu soruyu sormak kaçınılmaz oluyor. Su aygırı tam olarak nedir? Korkulması gereken bir canavar mı? Korunması gereken bir ekosistem mühendisi mi? Yoksa tamamen insan kaynaklı bir kaosun kurbanı mı? Belki de doğru cevap bunların hepsidir. İzlediğiniz için teşekkürler.